Herkese selamlar. Five Nights at Maggie's dörde beşinci gecesiyle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu bölümde beşinci geceyi ve altıncı geceye geçmeye çalışacağım. O kadar zorlanacağımı düşünmüyorum ama kombolu saldırılar yaparlarsa içimden geçerler. Ee, hızlı bir giriş yaptım farkındayım ama hızlı giriş bence daha mantıklı. Neyse, fazla uzatmadan ben başlıyorum. Nereden şu parti room muydu? Ne kadar zorlanmadım. Hayır. Abi hayır. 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 Yaptığım en büyük hataydı. O biraz sıkıntılıydı da. Onun harici pek sıkıntı değil ya. Oha ama. Neyse. İki taraftan da şeydi de hallettik. Geçtik. Tamam. <clears throat> Bakalım. Oo, şimdi bir tane mini game'imiz var. Telefon işimize yarayacak diye düşünüyorum. Otomatik geçmiyorsa kârdır benim için. Her zaman. Otomatik geçmiyor. Çok güzel. Ay, açabilirsem tabii kamerayı. Açtım. Çevirelim. Hayır, asla tekrar oraya dönmeyeceğim. Hadi dostum, lütfen yardımına ihtiyacım var. Dur. Umursamıyorum adam. yirmi yıl önce Maggie's'te az daha ölüyordum. Adamım diyor galiba orada. Çiçeklerde ölmek istemiyorum. Steve, lütfen onları durdur. Bu- Burada neler olduklarını sen onları bir kez ve herkes için durdurmalıyım. Tamam. Arkadaşım, hayır, ölmem istiyorum. Bunu durduracak bir şey arıyoruz. Çeviri, çeviride hata var bence. Bende yok. Google çeviride sıkıntı var. Adam ama Dan yaptığınız soruşturmanın üzerinden yirmi bir yıl geçti. Maggie's Entertain, Entertainment artık bir şey değil çünkü onları kapattığınız için.
Hı hı. Davayı çözdün. Neden unut unutamıyorsun? Ee, hatırlarsınız Sam, e, Sam'in iki arkadaşı vardı galiba. Veya Sam değildi. Bizim arkadaşın elemanın ismi neydi ya? Şey değildi. William değildi. Henry, Hen Henry'nin iki arkadaşı ölmüştü. Keşke yapabilseydim. Her gece onlarla ilgili kabus görüyorum. Ve çünkü onlar hala oradalar. Kim Maggie's Entertainment'ı mı? Reklamı izlediniz şimdi. Flores Entertainment. Maggie's'in ismini değiştirirler yani. Maggie's değil de Florence Entertainment yaptılar. Ee, tamam. Ve ilk şirket şirketle hiçbir ilişkisi olmayan iki kişi tarafından yönetiliyor. Sen böyle düşünüyorsun. sekseninci müzeyi hatırlatanlar onlar mıydı? Tamam. Yeni animatronikleri eskilerle yaptı, yarattılar. Hala buradalar, hissedebiliyorum. Gerçekten eminim. Adam delir, delirsin diyor. Çeviride hatam var. Steve, lütfen yardımına ihtiyacım var. Çok uzun zamandır arkadaşız. O soruşturmadan beri geceleri uyuyamıyorum. Ve bunlar sadece rüya değil, gerçekten gerçek. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri huzur içinde değilim. Lütfen bu konuda bana yardım edin. Tekrar mutlu olmak istiyorum. Barış içinde olmak istiyorum. Animatronikleri yapmadan önce düşünseydin kardeşim. Aman tanrım, tamam yapacağım. Bu adamda bir iş vardı, neyse. Eğer bu seni mutlu ediyorsa ve tüm bunu unut işte. Ben bunu yapacağım. Ama bana borçlusun Den. Çok büyük bir borçlu. Çok teşekkür ederim Steve.
Dur. Hmm. Sadece yedi yaşında kalmana ihtiyacım var. Başka bir şey yok. Sadece kendimi hazırlamam gerekiyor. yedi yaşın ne alakalı lan? Dur. Sadece orada yedi gece kalmanı istiyorum. Başka bir şey yok. Sadece kendimi hazırlamam gerekiyor. Tamam. yedi yaş değil. İkinci bir geceye daha mı lanet olsun? Bir daha da olmayacak. Şimdi. Aa, bitti. Güzel, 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 güzel. Kesin telif yiyeceğim ya. <laughs> Neyse. iki yüz on yedi buçuk dolar almışım ve altıncı geceye bak. Bu en önemli gecemiz. Ben hızlıca giriyorum. Yine öldüm. Aslında parti room'u yollarsam direkt oraya mı gidiyor bunlar? Oğlum sen niye o kadar hızlı geliyorsun? Lan. Oh, saat beşe geldik sonunda. Lütfen bir aksilik olmasın. En Allah'tan aksilik olmasın dedim ha. Vallahi aksilik olmasın dedim. En azından aksilik olmasın dedim. Oo. Burası da gidiyor. Tamam, bir saniye, bir saniye halledeceğim. Yes! Sonunda geçtim. Oh be. Altıncı geceye de geçtik. Şükür. Buna da şükür. Biraz cinnet geçirdim ama sıkıntı yok. Hallettik ve bu da tamamdır. Bu sefer kırk üç buçuk dolar verdi. Yeter mi? Yetmez abi. Ne işime yarayacak kırk üç buçuk dolar. Şimdi Custom Night ve ekstralarımız geldi ve oyunumuz bitti.
Alkışlıyoruz. Oyunumuz bitti. Şimdi <laughs> animatroniklerimize bakalım. Flower, Flower. Şu tavşancığımız. Peter. Hmm. Timmy. Kirby. Kirby. Jerry. Maggie yok mu ya? G G G G G C mi? G C. G C diye okunuyor büyük ihtimalle. Jumpscare'ları. Flower. Peter. Peter. Timmy. Kirby ile Jerry'yi biliyoruz zaten. G C de vurdu. Ha bak, oyunları falan varmış da. Normalde. Hmm. Bu kadar. Custom Night'a bir bakayım ben. Peki buradan geri çıkamıyor muyum? Lütfen çıkıyorum da. Lütfen. Lan. Aha. La oğlum daha demin şey geldi lan. İstesem gelemez. Oyundan iyi ki yanlışlıkla çıkmışım. F bir F ikiye basınca tekrardan şey oluyormuş da. Ee, bir tane şey Easter egg buldum. Çok güzel oyun ekranında, ana şeyinde. Neyse. Ee, o zaman arkadaşlar yani bir serinin daha sonuna geldik. Bundan sonra ne çekerim bilmiyorum. Büyük ihtimalle güzel farklı oyunlar bir şeye bakacağım. Ha belki The, The Coma Victor Sister iki var bende aslında. Onu çekebilirim aslında. O öyle düşünüyorum. Sizce Victor Sister güzel olur mu ya? Doğru okuyor muyum bilmiyorum ama The Coma serisini ben seviyorum. İlk serisini çekmiştim, pek izlenmemişti ama belki ikinci serisi izlenebilir veya sevebilirsiniz. Bu arada sevmeniz bence gereken bir seri. Çünkü pixel art bir oyun gibi ama bayağı şey aksiyon dolu ve eğlenceli de. Neyse arkadaşlar, fazla daha uzatmayayım ben. En iyisi daha bunun montajı var çünkü. Ahem. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için, geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.